Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün daelim S üç konuğumuz. Siboplarda sıkıntı olduğu için sabahları çalışmıyormuş. Şimdi komple motoru indiriyoruz sibop ayarı için. Neden abi diyeceksiniz? Çünkü bunlar şimli sistem kullanıyor arkadaşlar. Normal motorlardaki gibi, hani normal skuterlardaki gibi değil. Gördünüz, bloğu ayırdık.
Nadir getir bir şey koy altına. Nadir sen de duş aldın galiba.
Nadir Bey ye-, yeni bezler geldi, bornoz çıktı bak. <laughs> Sinirim bozuldu.
Abi soğuk ya.
<laughs> Ulan ne adamsın ya. Abi bizim bezler meşhur biliyorsun. Bak bezin içinden bornoz çıktı.
Abi, abi soğuk ya.
<laughs> Bir don çıkıyor, bir bornoz çıkıyor. Biz iç çamaşır şeyinden alıyoruz herhalde. Sinirim bozuldu ya. Şimdi bloğu ayırdık. Biz ne iş yapacağız buna? Üst kapağı sökeceğiz. Kapakçıya götüreceğiz. Profesyonel bir kapakçı onun siboplarını ayarlayacak. Sonra tekrar ne yapacağız? Takacağız. Bu tarz işlemlerde arkadaşlar genelde kapakçıya gidin. Hani normal bir yere gittiğinizde ben bunu sibop ayarını yaparım falan dediğinde öyle yapamaz yani. Bu daelim S üçlerin farklı. Şimli sistem kullandığı için yüksek C C motorlarda olduğu gibi. Bu da biliyorsunuz iki yüz elli C C kategorisinde en güçlü motor bloğu olarak geçiyor. Çıkardım bornozu.
Evet, zaten yeter abi.
<laughs> Bundan sonra bornozla karşılan müşteriler, tamam mı?
Yani,
Shit egzantrik bir motoru var.
evet. Dodge.
Dodge. Zaten işte Turan Usta motor hızlı olsun diye e, Dodge kullanmışlar değil mi?
Evet.
C B R iki yüz ellinin mantığının aynısı işte.
Evet evet. Mo şey yani scooter da bence çok gerekli değil ya.
Çok gerekli değil mi diyorsun?
Aynen. Ne bileyim mesela X-Max'te falan öyle değil ya yani şimdi.
X-Max'lerin çok düz ya.
Aynen.
İşte bu performans katmak için farklı bir şey yapmak istemiş burada daelim. Valla ben daelim S üçü seviyorum. Güzel motosiklet bence. Konforlu, frenleri falan çok güzel. Anahtarsız çalıştırma falan var biliyorsunuz. İşte ben neyi o zaman eleştirmiştim? İşte şu paspasların falan kalitesi, granajların belli bölgelerindeki kaliteler. Onları eleştirmiştik. Onun haricinde bir eleştirimiz yok motora. Motoru aldık.
Şükür kavuşturana Gökhan Bey'e tanışma şerefine nail olacağız inşallah.
Heh. Teşekkür ederiz. Şimdi bir takipçimiz geldi. Evet, devam ediyoruz. Evet, şimdi üst kapağı söküyoruz. Gördüğünüz gibi bakın şimli sistem.
Kayışta da çatlaklar var hafiften. Evet Turan Usta. Aha bak sibop kaçırmış, yağlı şey olmuş. Evet şimdi kapağı söktük. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu kapakçıya gidecek. Kapakçı bunu güzelce temizleyecek. Ayarlayacak, her şeyini yapacak. Ondan sonra biz ne yapacağız? Takacağız. Bu tarz işlerde arkadaşlar dediğim gibi kapakçıyla çalışmanız gerekiyor. Güzel işini düzgün yapan bir kapakçı bulacaksınız. Şimdi sistemde. Eski sistem olsa sibop ayarı falan vesaire kolay.
Bak yapmış. Fazla zorlamış.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi sorun şu arkadaşlar. Şimdi bakın gördüğünüz gibi şu egzantrinin şu, şu kısmını rulmanlı yapmış. Bu kısmını yataklı yapmış. Şöyle göstereyim Turan Usta. Heh. Şu kısmını yataklı yapmış. Şimdi zaman içerisinde şimdi burası rulmanlı olduğu için, şurası yataklı olduğu için şu yatak aşınıyor ve o sebepten bu siboptan ayrı kaçıyor değil mi Turan Usta?
Aynen.
Şimdi biz ne yapacağız? Bunu kapakçıya götüreceğiz. Kapakçı işte o ayarları yapacak yani. Ondan diyorum yani bunları biz yapamayız yani. Şimdi herkesin yapacağı şey var. Herkesin uzmanlık alanı ayrı. Ona, ona göre şimleri, o milimetrik aletler var onlarda. Ölçecekler, yapacaklar. Yani sorun dediğin gibi buranın rulmanı şuranın yataklı sistemden olduğu için çıkıyor. Ve bu tarafta sorun var. Değil mi Turan Usta?
Aynen. Sıkıntı var ya stoplarda.
Ondan ben böyle işte sibop ayarı yaparım vesaire, o hikaye. Bu eski sistem değil yani. Dodge motoru bu. Evet arkadaşlar. Günaydın Turan Usta'm.
Diyor
Kapakçıdan geldi. Kapakçı ayarladı. Pistonun üzerindeki kurumları da temizledik. Şimdi montajına geçtik. Hayırlısıyla bundan sonra sabahları çalışmama gibi bir şey yapmayacak motor. İnşallah.
Yapmaz ya.
Turan Usta. Şimdi egzantrikleri takıyorsun. E Allah'tan aşınma falan olmamış egzantriklerde.
Yok aşınma yok. Güzel ya, yağsız kalmamış.
Hı hı. Daelim. Bunun eskisi vardı bende, hatırlıyor musun Turan? Bir tane gri. O zaman on bin kilometre sıfır gibiydi ya. Sen bu motoru nereden buldun demiştin ama hatırlamazsın sen şimdi. Turan sabahları pek hatırlamıyor.
Hatırlayamadım.
<laughs>
Yapıyor mu?
Turan Usta motoru toparladık komple.
Toparladık ya. Temizledik sağını solunu.
Varyatör kısmını da temizledik.
Aynen. Onu zımpara yaptık.
Debriyaj, debriyaj kısmını zımpara yapın demişti sahibi. Onu hallettik.
Bujisini taktık.
Bujisini taktık.
Aynen.
Şimdi bloğu şaseye oturtacağız.
Aynen.
Nadir Enzo. Hani bornoz yok Nadir bugün.
<laughs> Yok abi.
<laughs>
Bugün biraz soğuk. <laughs>
Nadir'i de bakın ne yaptık arkadaşlar. Nadir'e de bir tane bileklik çaktık. Değil mi Nadir?
Evet.
Bir tane de kolyeni de göster. Onu da kendime benzettim yani. <laughs>
Tamam.
on numara oldu Turan Ustam inşallah.
Güzel oldu ya. Yağını da yeni değiştirdim.
Yağı da yeni değiştirmiş. Şimdi bloğu oturtalım. Ondan sonra şöyle bir deneyelim bakalım. Motor ne halde? Evet Turan Ustam. Motoru oturttuk. Şimdi hava filtresini de temizleyeceğiz.
Temizleyeceğiz.
Teşekkür ediyorum Erol Can. Sağ ol. Tutamadım. <laughs> Videoya bakınca. <laughs> Bu iş bu kadar diyorsun Nadir yani, artistik yapma.
Şimdi birazdan çalıştıracağız.
Birazdan çalıştıracağız bakalım. Ondan sonra
Abi on numara oldu.
test ederiz. Sahibini teslim ederiz Murat abimiz. Güle güle kullansın. Arkadaşlar Turan Ustam tertemiz yaptık motoru.
Ne oldu ya?
İçini temizledik özel spreylerle. Dur şuralara biraz daha sıkalım ya.
Mis gibi oldu. İçinde örümcek ağları falan da vardı şuralarda. Oraları da temizledik. on numara beş yıldız. Bir çalıştıralım mı? Bu yarım marş. Gaz telinde de bir sorun vardı Turan Usta'nın. Onu da hallettik.
Ondan gittik ya.
O da güzel oldu. Evet. Motoru bitirdik vallahi. Turan Ustam her şeyi yaptık. Bitirdik, motoru topladık. Şanzıman yağını değiştirdik şimdi. Balatayı değiştirdik. Bujisini değiştirdik. Sibop ayarlarını yaptık. Alet temizledik şöyle güzelce. Bir çalıştıralım en son Turan Ustam. Evet. Mis gibi oldu. Tavsiye ediyoruz arkadaşlar Motomania olarak. Kötü bir motor değil. Blok gerçekten çok güzel. Hızlı bir motor. Frenleri çok güzel, beğenirsiniz. Dengeli. İşte bazı spesifik parçalarda sorun yaşayabilirsiniz zaman içerisinde. Ama bir şekilde çıkması mıkması bir şekilde buluyorsunuz, yani yürütürsünüz. Motor güzel motor. Tavsiye ederiz. Aydınlatmalar falan çok güzel. Göstergeleri çok güzel. Bakın.
Öyle değil mi abi?
Gayet şık bir motor ya. Anahtarsız çalıştırma var. Motor güzel. Tavsiye ederiz. Hele bir de A B S'li modelini bulursanız tadından yenmez diyelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Saygılar.